İstiklal Marşını dinlerken, Borazan başı, borazan başı, akşamları batan güneşe karşı alışılmış bir ibadet gibi çaldığınız o İstiklal Marşı, yıllardır her kulakta yer etmiş gür nameleriyle sanki arşı. Aldır aslanı bir huşu içinde ayakta dinleriz bütün çarşı. Hayal gibi, vehim gibi bir şey, sanki memleketin dağı taşı. En sadık bekçisi tarihimin kesir alsın şehit naaşı. Bir meçhul askerler mahşeriyle hatırlatır o Yaman Savaşı. Yanık türkülerinden biliriz Yemen çölünü Sarıkamış'ı. Kurduna kuşuna sor söylesin neydi Türk o günkü telaşı. Karalar giymiş Anadolu, kan bir yandan bir yandan gözyaşı. Sürmedi çok şükür o kıyamet gecenin birinde fecre karşı. Güneşten evvel doğdu ufukta Mustafa Kemal'in altın başı.